Evet, az ve öz yiyelim. Ne kadar çok yersek vücut o çöplüğü toparlayamıyor, vücut çöplüğe dönüyor. Ne kadar çok yersek vücut çöplüğe dönüyor. Az ve öz. Sabah bir meyve, öğlen biraz yoğurt veya salata, akşam. Şimdi akşam diyelim ki oturdun, Türk usulü yemek yemek çok tehlikeli. <laughs> Akşam misafirle gidiyorsun, çeşit çeşit yemekler yiyorsun. Yemekten sonra kahve, kahveden sonra meyve, meyveden sonra çerez. Oldu miden çöplük. Artık Allah kurtarsın. <laughs> Kendi kendini zehirleyen dünyada tek milletiz. Yok böyle bir şey. Yemekten sonra meyve mi yenir? Meyve, akşam meyve zaten yenmez. Neymiş? Akşam meyve yenmez. Sabah yiyebilirsin veya öğle. Akşam yenen meyve sindirilmez. Kokuşmaya sebep olur. Zehirli gazlar, zehirli alkoller üretir kandida. Akşam meyve yenmez. Çünkü sindirim sistemi onu sindirmez. Sabah veya öğlen meyve yenir. Nereden biliyoruz? İran Türklerinden, Azer, Azerbaycan'da, Azerbaycan yarısı Türk biliyorsunuz. seksen milyon İran'ın kırk milyonu Türk, üç dört milyonu Arap, üç dört milyonu Kürt. Ondan sonra Beluci, Pakistan'ı bir milyon, iki milyon. Yani İran'da İranlı Farslar yirmi milyon. altmış milyonu Fars değil İran'ın. İran aslında bir Türk ülkesi. Yani Türk, Türkiye'nin bir parçası İran aslında. Ama yönetimde Fars olduğu için bütün İslam ülkeleri düşman. Yönetimde Türkler olsa İran Türkiye'nin bir parçasıdır yani. Ayrı bir şey değil. İran Türk, Türk ülkesidir. Çünkü orada Türk daha çok. Bin yıl Türkiye'nin yönetimindeydi. Ha, Farslardan önce de Türkler vardı İran'da. Farslar geldiler oradan Hindistan'dan. Türkler birbiriyle uğraşınca işgal ettiler. Neyse ya. Rusya'nın topraklarının yüzde doksanı Türk toprağı. Çin'in toprağının üçte biri Türk toprağı. Ee, Yunanistan'ın topraklarının Kuzey Yunanistan, Doğu Yunanistan, Batı Yunanistan adalar hep Türk toprağı. Yunanistan hep bizim topraklarımızı dokuz defa hiç savaşmadan Avrupa'nın baskısıyla habire habire her savaşta kaybetti, yine de toprak aldı bizden Avrupa'nın baskısıyla. Bulgaristan yarısı Türk toprağı. Topraklarımız çok. Daha çok toprak alacağız, kazanacağız. <laughs> Ne zaman?
Yakında inşallah. Peygamber Efendimizin vaat ettiği günler çok yakın. Türkler dünyaya iki defa hükmedecek diyor. Dünyaya iki defa. Birinci dönem Osmanlı'yla bitti. İkinci dönem birkaç yıl sonra başlayacak. Birkaç yıl sonra başlayacak. Ve bütün dünyaya bin yıl hükmedeceğiz. Bin yıl. Ama kafamızı değiştirmemiz, kendimizi değiştirmemiz, geliştirmemiz lazım. Böyle küp gibi karınla bu kafa çalışmaz. Yememize, içmemize dikkat edeceğiz. Bu kafa çalışmadıkça da olmaz. Hem kafanın hem bedenin çalışması için vücudumuzu çöplük olmasını olmaması gerekir. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamamız gerekir.